Selamünaleyküm dostlarım, ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Bugün yanımda kız arkadaşım, hayatıma renk katanım Bahar var. Onunla beraber duo bir şekilde girdik ve ligimiz epik. Haberiniz olsun. Ne yapıyoruz? Bugünkü video konumuz AP Tigreal. Yani neden böyle bir şey yaptın derseniz, biz yayıncıyız hocam. <laughs> Ve siz bizim bu kanalımızı belki ilk defa göreceksiniz. Ama yayıncılık yapan aktif bir şekilde bir insanım. Ve size şunu söyleyebilirim. Güzel olacağını düşünüyorum. Aşkım oradan bir geri çık bakayım. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Hemen piklerimi göstereyim. Esmer var, Kagura var, Gusion var, Beatrix var, Angela var, Parsa, Aulus, Lucas, Mia ve Tigreal var. Ya arkadaşım. Ya ağzını yüzüne tükürdüklerim. Birazcık sıkıntı yaşayabiliriz yani. Hadi gel. Gel gel gel, bana oyna gel. Harika oyun. He, sen dur hele. ADC'miz birazcık sıkıntı yaşıyor. Dostlarım, asıl ligim 70-71 yıldız. Ve bu hesapla birlikte bu kanalım da yeniden kendini şahlandıracak inşallah. Sizin de beğenileriniz ve abonelikleriniz, yorumlarınız hakeza buna destek olacak Allah'ın izniyle. Evet. Ah. Adam bizi eve yolladı. Kardeş bu bizi keser yalnız. Arif. <laughs> Arif sen niye eve gitmişsin oğlum? Şimdi büyüden ne alacağız? Allah. Hemen güzel bir hareket yaptık. Burayı toparladık. Hemen gidiyoruz. Evet, ilk killimizi aldık. AP olarak ne çıkabiliriz? Ne çıkabiliriz? Ne çıkabiliriz? Al sana bir tane gülen adam. <laughs> Emojilerimiz kısıtlı. Güzelim, kusura bakma. Şimdi buradan. Evet, bunu alabiliriz. Aha. Biraz geri çektik ama. Güzel, güzel. ADC'miz düştü. Bana küfür edebilir. Yapacak bir şey yok. Ormancıma yardım etmek zorundaydım.
Güzel. Güzel hocam. Mükemmel ötesi oynuyorum şu an. <laughs> Şimdi Cüngil gelmiş ormanımıza. Yani at çalma lan. Trek. Ölme reisim. Bak bende ulti yok. Oy baba oynadı orayı. Bizi öldürteceksin ama. Ama öldürteceksin yani. Ne gerek vardı ya? Tövbe tövbe estağfurullah azim ya. Mia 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 oy Arif. Kralsın Arif. Reis. Reis oynamış. Şimdi bize küfür edecek arkadaşları ben şimdiden söylüyorum. Küfür etmeyin kardeşim. Kimseye ben öğretmiyorum. Yaptığım şeyleri önermiyorum da. Aldım orayı. Güzel. Güzel hocam. <laughs> Şimdi bundan sonra bir AP, yani büyü savunması değil de fani zaman çıkmam lazım. Gel yem oraya. Yukarı doğru gideceğim şimdi. Gel güzelim. Helal gülüme. Helal gülüme. Gel bakalım toplan benimle. Gel güzelim gel. Gel. Gel aşkım. Mia ölme reis. Adam base attı ki orada ya. Yetişemedik. Gel gidelim. Aşkım sen orayı mı alacaksın? Al orayı gülüm. Midi açtı bizim arkadaşımız. Bekliyorum burada. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Valla tuttum da biraz erken oynasaydılar bizimkiler. Öldük gibi. Güzel. Heh, öldüm. Güzel. <laughs> Güzel oynadık orayı hocam, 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 hocam. Aa! Vay ağzına sıçayım senin. Vay kavat. Vay göt veren. Götünü veren. Dur hele. Ah be. Hadi oğlum bu da bitmedi ya. Ne kadar pahalısın sen. Para yetmiyor kardeşim. <laughs> Destek. Oğlum bu AP savunma AP hasar vurmuyor. Ya Ahmet Beyaz seni vuracağım ha çocuk. Allah. Ya o söyledi bize, dedi ki AP yap, AP yap. Al sana AP oğlum. Bundan sonra nerede saçma sapan video içeriği varsa bende kardeşim. Haberiniz olsun. Bu işler böyle yürüyor maalesef. Oğlum yetişemedik ki. Güzel. Şimdi fani zaman çıkalım. Hayat fani, ölüm ani. Güzelim, onu kesebilirsen var ya. <laughs> Ulan ağzımıza sıçayım sizi. Ah. Ya. Neyse. <laughs> Hasarım yetmiyor ki. Abi AD yapsaydım çok daha iyiydi ya. AP nedir ya? Abi bol bol kanser olacağız biz bu maç. Ben size söylüyorum. Dehşetimiz de hazır yani bu arada, ayıptır söylemesi ya. Oğlum. Allahu Ekber. Oğlum hasar yetmiyor ki bizimkilerin ya. Neyse. Ya bizim bir tane yakma çıkmamız lazım. Bu itemden sonra tabi. Heh. Ah. Abi adam triple attı. Tüh, Allah belanı vermez. Oh ne koydu be. <laughs> Geliyorum kardeşim. Kesin artık bunu. Ulan ölsene köpek. Ya çıktı cana bak. Ula öl. O kim o kalkan açıyor?
Aşkım sen ne aldın ilk item? Ay kan kanatları almış. Ondan dolayı kalkan çalıyor. Aşkım kan kanatlarını sat. Ondan kalkan çalıyor. Ben de diyorum bu niye ölmüyor ya? Kimsede kalkan da yok. Tamam güzelim, teşekkürler. Oğlum ne vurduk be. Ya hadi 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 hadi. Hadi oğlum öl. <laughs> Öldüm. Ah, Esmer geldi. Sen pokunu çıkardın iyice ha. Hadi. Büyüden ne alacağız? Parlayan asa. Evet. Lord'dalar mı? Lord'dalar. Kes onu. Heh. Ulan oğlum. <laughs> Oğlum ben... Uf, tamamen eşeklik. Ciddi manada eşeklik ya. Çok büyük eşeklik yaptım ya. Özürlü gibi oyun oynadım orada. AP diyenin ağzına tüküreyim. Ulan Ahmet Feyyaz. Ulan Ahmet Feyyaz. Helal gülüm. Helal gülüm. <laughs> Helal be. Allah'tan Lucas'ımız var ha. Yoksa poku yemişiz, ben size söyleyeyim. Oğlum bende can yok. Onu da ben çalayım değil mi? Ben o kadar rızkım var burada. Güzel. Çok güzel. Efsane ötesiyiz be. 950 gold diyor. Bize bir 550 lazım. Salın bunu bana. <laughs> Hocam ölebiliriz ama işimiz bu. Ne yapalım? Ahmet Feyyaz sağ olsun. Oh tamam, canları da aldım. <laughs> Çok vuruyorum ya.
Allah. Öl lan. Ha, zang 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 zang. <laughs> Ulan ne oynadım be. Bizim kule gidiyor ama yani önemli bir şey değil herhalde. Ben base'e gideyim bari. Oğlum bizim kuleye çok vuruyor o. Oha. Hayvan oğlu hayvan. Ulan bu nedir? Yanlış oldu kardeş. Kusura bakmayın. Şimdi büyüye giriyoruz hocam. Bir tane yıldırım copu alıyoruz. Alıyoruz. Sıkıntı. Dardayız. Oğlum niye geliyorsunuz ya? Oğlum base tutuyorduk. Gerizekalı. Arif 1966. Ah sen ağzına sıçayım. Tüh be. Güzel. Güzel. Öleceksiniz. Helal be. <laughs> Kurban olurum. Yazayım yazayım yazayım. Ulan kız sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Ya değil. Hadi. Ah be onu da sen çalaydın ne güzel olacaktı. Bakayım ne almış kızım. <laughs> Yine gitmiş kalkan adam. Olur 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 olur. Saldır saldır bitirin lütfen lütfen lütfen. Oh. Ya Rabbi şükür. Dostlarım eğer ki video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bundan sonra isteklerinize göre video gelecek. Bu yeni kanalımızdır. Eğer ki aktif olan, yani yayın yaptığımız kanalımızda da bir yayınlarda bizi ziyaret etmek isterseniz ben Ömer Omarov yazdığınız zaman zaten çıkıyor. 20.000 abonemiz var. Ekstra olarak da linklerini aşağı bırakacağım. Canınızı yerim. Hadi bakayım. Bir emriniz yoksa da ben gidiyorum, yeter. Zaten yeterince yargıyı koyduk biliyorsun. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.